Merhaba arkadaşlar, bugün altıncı sınıf M E B yayınları sayfa iki yüz yetmiş üç ve iki yüz yetmiş dörtteki çalışma sayfasını çözmüş olacağız. Birinci sorumuza hızla başlıyoruz. Şekildeki açıları sembol kullanarak yazınız demiş. Bir tanesini bize örnek olarak vermiş arkadaşlar. A O B açısı şu açıyı vermiş. Diğer iki tane de bizden bulmamız istendi. Bakın şu açıyı yazalım. B O C açısı olarak yazabiliriz. Buraya B O C açısı şeklinde yazdım. Bir de tamamını bir açı olarak kabul edebiliriz. O yüzden A O C şeklinde üçüncü bir açı yazabiliriz. A O C açısı dediğimizde tamamını ifade eden A O C açısı tamamını ifade eder. B O C ise şu küçük açı, açıyı ifade eder. Üç tane açıyı belirtmiş olduk bu görseldeki diyoruz. Bu şekilde birinci sorumuzun cevapları çıkmış oldu. İkinci sorumuza geçtik. Şekildeki komşu açıları yazınız. Bakın komşu açılar dediğinde yan yana olan açılardan bahsediyor. O yüzden şuradaki iki komşu açıyı yazalım. L R K açısı şu açı arkadaşlar. K R L de şeklinde yazabilirsiniz. Bir köşeden başlayarak diğer köşeye doğru ilerliyoruz. L R K olarak söylemiştik. L R K açısı ve bunun diğer tarafında yanındaki açı, bir ışınları ortak olan açılara komşu açılar diyorduk. Şu açı komşu açılardır. Oranın ismi ne? L R P açısı. L R K açısıyla L R P açısı arkadaşlar birbirine komşu açılardır. O yüzden bu ikili kısma bu ikisini yazdık. Bu ikisi komşu açılar dedik. Şimdi diğer üç komşu açıyı yazalım. Bakın burada arkadaşlar M P N açısı şu açıyla M P N açısıyla M P N açısı komşu açıdır. Kimle? N P O açısıyla komşu açıdır. N P O açısıyla komşu açıdır. N P O açısı da komşu açıdır. Şuradaki açıyı kabul edebiliriz. O P R açısı O P R şeklinde komşu açıları belirtmiş olduk. Burada bakın L R K ile L R P açısı birbirine komşu. M P N ile N P O birbirine komşu. Aynı zamanda N O P ile N P O ile pardon O P R açısı birbirine komşu şeklinde yazabiliriz. Bunu ikili olarak da yan yana da yazabilirsiniz. Bu şekilde beş kutucuk dolacak şekilde de yerleştirebiliriz diyoruz arkadaşlar. Komşu açıları ikinci sorumuzda belirtmiş olduk. Yan yana olan açılara komşu açı diyorduk. Unutmayalım dedik arkadaşlar. Üçüncü sorumuza geçtik.
Aşağıda verilen açıların tümler açılarının ölçülerini yazınız. Tümler açıları arkadaşlar. Tümler açı iki açının toplamı doksan derece olan açılara denir tümler açı diye. O zaman burada kırk iki derecelik bir açı verilmişse toplamları doksan olacak şekilde doksandan kırk ikiyi çıkararak diğer açımızı bulmuş oluruz. doksan eksi kırk iki kırk sekiz derecedir arkadaşlar. O zaman diğer açımız kırk sekiz derece olarak bulunmuş olur. Toplamları doksan derece olacak şekilde. B şıkkımıza geçtiğimizde doksandan elli dördü çıkararak diğer açımı bulabilirim. doksandan elli dördü çıkardığımızda otuz altı derece olarak diğer açımıza ulaşmış oluruz. C şıkkını zaten kitabımız yapmış. doksan dereceden yetmiş dokuz derece çıktığında on bir derece olarak karşımıza cevap bulunmuş olmuş, bulunmuş. Ç şıkkına bakarsak doksandan seksen üçü çıkararak yedi derece olarak diğer açımızı bulmuş oluruz. Son olarak D'ye baktığımızda doksandan seksen dokuz dereceyi çıkararak bir derece diğer açımızı bulmuş oluruz arkadaşlar. Tümler açıların toplamı doksan olacağını unutmuyoruz. Burada üçüncü sorumuzda doksandan çıkararak sayıları diğer açılarımızı bulmuş olduk diyoruz. Ve dördüncü sorumuza, dördüncü sorumuzla devam ediyoruz. Evet, dördüncü sorumuza baktığımızda burada da aşağıda verilen açıların bütünler açılarını yazınız. Bütünler açı dediğinde arkadaşlar toplamları yüz seksen olan açılardan bahsetmiş. O yüzden yüz otuz üç derece verilen açının bütünlerini bulurken yüz seksenden çıkararak bulabilirim. yüz seksenden otuz üçü çıkardığımızda yüz kırk yedi olarak diğer açımız bulunmuş olur. yüz kırk yedi cevabına ulaşmış oldum. otuz üç derece çıkardığımızda yüz kırk yedi derece kalmış oldu. Diğer B'ye geçtiğimizde yüz seksenden kırk sekizi çıkaracağız. Bütünlerini bulmak için. yüz seksenden kırk sekizi çıkardığımda yüz otuz iki derece olarak diğer açımızı tespit etmiş olduk. yüz seksenden kırk sekizi çıkardığımızda yüz otuz iki olarak bulunmuş oldu. C şıkkına geçtiğimizde yüz seksenden seksen altıyı çıkardığımızda geriye doksan dört derecelik bir açı kalır. Toplamları yüz seksen edecek şekilde hesap ediyorum hemen. doksan dört, yüz, yüz seksen olacak. Evet, doksan dört doğru yaptık. Diğer açımız doksan dört bulunmuş olur yüz seksenden çıkararak. Ç şıkkını zaten kitabımızda verilmiş. yüz seksenden yüz on iki çıktığında altmış sekiz derece olarak bulunmuş. D şıkkımıza baktığımızda yüz seksenden yüz altmış dördü çıkardığımızda geriye yirmi altı derece, pardon on altı derece olacak. on altı derecelik bir açı kalmış olur. Toplamları yüz seksen derece olacaktır. yüz altmış dört ile on altıyı topladığımızda yüz seksen yapıyor arkadaşlar. O yüzden on altı derece olarak diğer açıyı tespit etmiş olduk dördüncü sorumuzun cevabında. Beşinci soruyla devam ettim.
Aşağıdaki şekillerde verilmeyen açıları bulunuz demiş. A şıkkına bakarsak A O C açısı diktir. Dik demek arkadaşlar açının doksan derece olduğunu söylüyor. Diklik ifadesi doksan derece olduğunu söylemiş. A O C açısı yani şuranın tamamının doksan derece olduğu söylenmiş. Şu küçük kısım yirmi sekiz derece ise geri kalan kısmı bize sormuş. O zaman doksan dereceden yirmi sekiz dereceyi çıkararak soru işaretli kısmı bulmuş oluruz. sıfırdan sekiz çıkmaz. <clears throat> ondan sekizi çıkardığımızda geriye iki derece kalır. Burada bir kaldı. Şey, bir eksildiğinde sekiz kaldı. sekizden iki çıktığında altı kalır. Yani altmış iki derece olarak soru işaretli kısmı bulmuş olduk doksandan çıkararak A şıkkımızın cevabını. B şıkkına baktığımızda D F bir doğrudur. Buranın bir doğru olduğunu söylemiş arkadaşlar. Burası yüz otuz sekiz derece olarak geniş açı verilmiş. Bize soru işaretli olarak burası sorulmuş. O zaman doğru açı arkadaşlar, doğrunun bütün tam açısı yüz seksen derecedir. Doğru açının değeri yüz seksen derecedir. Geniş açıyı yüz otuz sekizi çıkararak diğer açıyı bulabiliriz. yüz seksen dereceden yüz otuz sekizi çıkararak kalan açıyı bulmuş olacağız. sıfırdan sekiz çıkmadı, ondan sekiz çıktı iki. Burada yedi kaldı. yediden üç çıktığında dört. Burada birden bir çıktı sıfır, yani kırk iki derece olarak soru işaretli kısmı bulmuş olduk. Burada da doğru açının yüz seksen derece olduğunu unutmayalım arkadaşlar. O yüzden yüz seksenden çıkararak cevaba ulaşmış oldum. C şıkkına geçtik. K M ve L N birer doğrudur. K M ve L N birer doğrudur. Burası yüz yirmi derece ise soru işaretli yerleri bulmamız istenmiş. Burada bakın ters açılar var arkadaşlar. Burası yüz yirmi yukarı yöne baktı. O zaman aşağı yöne bakan açı da bunun ters açısıdır ve ölçüleri birbirine eşittir. O yüzden buraya da yüz yirmi derece olarak kabul edebiliriz. Ters açılar olduğu için ölçüleri birbirine eşittir. yüz yirmi, yüz yirmi. Şimdi bu iki açıyı bulmaya çalışalım. Burası yüz yirmi derece ise burası doğru açı olduğu için yüz seksen dereceydi. O zaman yüz seksenden yüz yirmiyi çıkararak şu açıyı bulabiliriz. yüz seksenden yüz yirmiyi çıkardığımızda sıfır, sekizden iki çıktı altı, birden bir çıktı sıfır, altmış derece, yani şu soru işaretli kısım altmış derece olarak bulunmuş oldu. Burayı altmış derece bulduktan sonra ters açılardan arkadaşlar bu sağ tarafa bakıyor. Sol tarafa bakan açı bunun tam ters yönde açıdır, ters açısıdır. O yüzden ölçüleri eşittir. O yüzden buraya da altmış derece yazabiliriz. Yani burası yüz yirmi, burası altmış ve burası altmış şeklinde C şıkkımızın cevapları bulunmuş oldu diyoruz arkadaşlar. Ters açıları kullanmış olduk burada. Ç şıkkımıza baktığımızda P T bir doğrudur. P T'nin bir doğru olduğunu söylemiş. Burası doksan, burası kırk sekiz. Bize soru işaretli yer sorulmuş. Doğru açının biraz önce yüz seksen dereceye eşit olduğunu söylemiştik. Yani buranın toplamının yüz seksen derece arkadaşlar. Şurası diklik sembolü. Bu diklik sembolünün karşılığı doksan dereceydi. O zaman doksan ile kırk sekizi toplayıp yüz seksenden çıkarırsam soru işaretli yeri bulmuş olurum. doksan artı kırk sekiz toplandığında sekiz, dokuz, dört daha on üç yapar. Yani yüz otuz sekiz olarak bu iki açının toplamı bulunmuş oldu. yüz seksenden çıkararak soru işaretli yeri bulabiliriz. yüz seksenden yüz otuz sekizi çıkardığımızda sıfırdan sekiz çıkmaz. ondan sekiz çıktı iki. Burada yedi kaldı. yediden üç çıktı dört. Burada sıfır kaldı arkadaşlar. Yani kırk iki derece olarak buranın ölçüsü bulunmuş oldu. İkisini toplayıp yüz seksenden çıkarmamız gerekiyordu arkadaşlar. kırk iki derece olarak Ç şıkkımızın cevabını da bulmuş olduk. iki yüz yetmiş üçüncü sayfayı tamamladım arkadaşlar. Şimdi iki yüz yetmiş dörtteki alıştırmalarla devam ediyoruz. Birinci sorumuza baktık. Aşağıdaki şekilde A D ve A D ve B E birer doğru olduğuna göre şekille ilgili verilen ifadelerin başına doğru ise D, yanlış ise Y yazınız. A D ve B E'nin, yani A D burası ve B E şurası arkadaşlar. Bunların bir doğru olduğunu söylemiş. Doğru ifadelere ve yanlış ifadeleri belirtmemiz isteniyor. Birinci cümlemizi okar, okursak A ile C ters açılardır. A ile C ters açılardır. Evet, tam zıt yönlü arkadaşlar gördüğünüz gibi. O yüzden ters açılardır. Bu ifademiz doğru bir ifade. O yüzden birinci ifadeye D dedik. İkinci ifademiz A ile B bütünler açılardır. A ile B doğru açının, yani toplamları yüz seksen derece yapar. A ile B'nin toplamı şu açı. İki açının toplamı yüz seksen ise bütünler açılar diyorduk. Doğru bir ifade yani bu da. O yüzden ikinci ifademiz doğru şeklinde gelecek. Çünkü toplamları yüz seksen eder doğru açı olduğu için. Üçüncü ifademiz C ile E ters açılardır. C ile E ters açılardır. Hayır, bakın arkadaşlar, C ile A ters açıdır. Tam zıt yönlü. C ile E tam ters yönlü değil. Bu aşağı yönlü bakıyor. Bu da aşağı yönlü bakıyor. Tam ters yönlü olması lazım ters açı olması için. C ile E burada ters açılar değildir. O yüzden bu ifademiz yanlış. C, D ve E açılarının toplamı yüz seksen derecedir. C, D ve E açısının toplamı yüz seksen derecedir. Doğru arkadaşlar. Burası doğru açı olduğu için bu üçünün toplamı yüz seksen derece eşittir. O zaman C, D, E'nin toplamı yüz seksen derecedir ifadesi doğru bir ifade. Dördüncü cümleye D D sözcüğünü doğru ifadesini kullanmış olacağız. Beşinci ifade B ile D tümler açıdır. B ile D tümler açı. Tümler açı toplamları doksan olan açılarda arkadaşlar. B ile D'de öyle bir durum söz konusu değil. Toplamları doksan olduğuna dair bir bilgimiz yok. B açısı zaten geniş bir açı. O yüzden doksandan o bile büyük. O yüzden bu ifade doğru bir ifade değil. Yanlış bir ifade. E ile C komşu açılardır. E ile C komşu açı değildir arkadaşlar. Komşu olması için yan yana olması, bir ışınlarının ortak olması lazım. E açısı burada, C açısı burada. Komşu değiller. O yüzden bu ifademiz de yanlış olacak. Yani doğru doğru yanlış doğru yanlış yanlış şeklinde birinci sorumuzun cevapları çıkmış oldu. İkinci sorumuza geçiyoruz. altmış derecenin tümler açısının ölçüsü ile yüz altmış derecenin bütünler açısının ölçüsü toplamının kaç derece olduğunu bulunuz. altmış derecenin tümler açısı arkadaşlar. Tümler açı toplamları doksan derece olan, bütünler açı ise toplamları yüz seksen olan açılara denirdi. altmış derecenin tümler açısı doksandan altmışı çıkararak bulunabilir. Toplamları doksan olacağı için. doksandan altmışı çıkarıyorum. otuz çıkar. Demek ki bu açının tümleri otuz dereceymiş. yüz altmış derecenin bütünleri. Bütünler yüz seksen derece olacak toplamları. O yüzden yüz seksenden yüz altmışı çıkarıyorum. yirmi derece kaldı. Burası bunun bütünleri yirmi derece. Bunun bütün tümleri otuz derece. Bu iki açının toplamı kaç derecedir diye sormuş. Bunun otuz çıktı cevabı. Bunun yirmi çıktı. İkisini toplarsam arkadaşlar otuz artı yirmi elli derece olarak ikisinin toplamını bulmuş oluruz diyoruz. Tümler dediğinde doksandan, bütünler dediğinde yüz seksenden çıkarmayı unutmayalım. İkinci sorumuzda olduğu gibi diyoruz arkadaşlar. Üçüncü sorumuza geçtik. kırk iki derecelik açının tümlerinin ölçüsü K. Bakın yine tümler. yetmiş bir derecelik açının bütünlerinin ölçüsü L. Yukarıdaki soruya benziyor bütünler. K artı L toplamının sonucunu bulunuz. Yukarıdaki sorunun benzeri arkadaşlar. Tümler dediğinde doksan dereceyi baz alacağız. Bütünlerde yüz seksen dereceyi. doksandan kırk ikiyi çıkararak K açısını bulabiliriz. doksandan kırk ikiyi çıkardığımızda <clears throat> ondan iki çıktı sekiz. Burada sekiz kaldı. sekizden dört çıktı. dört kalır. kırk sekiz, yani K açısı kırk sekiz olarak bulunmuş oldu. yüz seksenden yetmiş biri çıkararak da diğer açımızı buluruz. yüz seksen eksi yetmiş bir. ondan bir çıktı dokuz. Burada yedi kaldı. yediden yedi çıktı sıfır. Burada bir aşağı indi. yüz dokuz. L açısının bütün, bütünler olan L açısı da yüz dokuz olarak bulunmuş oldu. Bize K artı L'yi sormuş. K açımız kırk sekiz.
L açımız yüz dokuz. İkisini topladığımızda dokuz artı sekiz on yedinin yedisi elde var bir. dört sıfır daha dört elde ekledim beş. Bir daha aşağı indiğimde yüz elli yedi olarak bu iki açının toplamını bulmuş oldum arkadaşlar. İkinci soruyla üçüncü soru birbirine benzeyen iki soru diyoruz. Dördüncü soruya geçtik. Tümler iki açıdan büyüğünün ölçüsü küçüğünün ölçüsünün dört katı ise küçük açının ölçüsünü bulunuz demiş. Bakın tümler dediği için toplamları doksan derece olacak. Küçük açı ile büyük açı arasında dört kat fark varmış. Burada A'ya dört A deyip ifade bulunmaya çalışılabilir ama biraz kafa karıştırıcı olabilir A'ya dört A dediğimizde, cebirsele girdiğimizde. O yüzden şöyle yapabilirsiniz. Değer verirsek bakın on beş dersem dört küçük açıya dört katı altmış yapar. Toplamları doksan yapar mı? yetmiş beş yaptı. O gördüğünüz gibi sağlamadı. O zaman biraz daha büyük bir açı seçmem lazım. yirmi seçersem dört katı seksen yapar. yirmi ile sekseni topladığımda yüz yaptı. Bu sefer de fazla geldi. Bu da sağlamadı. O zaman on beş ile yirmi arasında on sekiz deniyorum. on sekiz desem küçük açıya dört katı yetmiş iki yapar. Toplamları da doksan dereceyi sağlar. O yüzden arkadaşlar burada deneyerek yapabilirsiniz. on beş ve yirmiyi denediğimde çıkmadı. on sekiz denediğimde dört katı yetmiş iki yapar. Büyük açıyı buldum. Toplamları da doksan derece, yani tümleri sağladı. O zaman küçük açımız on sekiz derece, büyük açımız da yetmiş iki derece olarak bulunmuş oldu. on beş ve yirmi sağlamamış oldu. Bunları yazmamıza gerek yok. on sekiz küçük açı, yetmiş iki büyük açı olarak bulunmuş oldu dördüncü sorumuzun cevabında. Beşinci sorumuz. Yandaki şekilde A D ve E C birer doğru olduğuna göre verilmeyen açıları bulunuz. A D ve E C arkadaşlar birer doğruymuş. Tamam. Verilmeyen açıları sormuş. Şurada bir düzenleme yapmak istiyorum. A D, evet, E C'yi de çizdik. Şimdi evet, E C bir doğru olduğu için arkadaşlar burasının toplamı yüz seksen olmak zorunda. yüz seksen olmak zorunda. O yüzden burası yüz yirmi sekiz ise yüz seksenden çıkararak şu açıyı bulabilirim. yüz seksenden yüz yirmi sekizi çıkarıyorum. Şu açıyı bulmak için. ondan sekiz çıktı iki. Burada yedi kaldı. yediden iki çıktı beş. Burada sıfır kaldı. Yani şu açının elli iki derece olduğunu bulmuş oldum. Bakın burada bir ters açı var arkadaşlar. Burası elli iki. Bu yöne bakmış. Bu da tam ters yönde bakmış. Ters açılardır. O yüzden burası da elli iki derece olarak hemen tespit edilmiş olur. Burayı buldum. Ters açılardan buranın elli iki olduğunu da tespit etmiş oldum. Son olarak bir tek bu açımız kaldı. Orayı da arkadaşlar burası elli iki.
elli iki. Burası yirmi sekiz. Burası sorulduğunda şuranın tamamının yüz seksen olduğunu biliyorum doğru açı olduğu için. elli iki ile yirmi sekiz toplayıp yüz seksenden çıkararak burayı bulabiliriz. elli iki ile yirmi sekizi topluyorum. Topladığımızda sekiz artı iki on. Elde var bir. beş iki daha yedi. Eldeyi kullandım sekiz. Yani seksen yaptı şu ikisinin toplamı. Doğru açı olduğu için yüz seksenden çıkararak bu açıyı bulabilirim. yüz seksenden sekseni çıkardığımızda sıfır, sıfır, bir. Yani şu açımızda da yüz derece kalmış oldu arkadaşlar. Yani bize sorulan bu açı elli iki, bu açı elli iki, bu açı da yüz derece olarak bulunmuş oldu arkadaşlar. Bu ters açılardan direkt elli iki elli iki şeklinde bulabilirsiniz. Burayı da şu ikisini toplayıp yüz seksenden çıkararak bulabilirsiniz dedik. beşinci sorumuzun cevabı da bu şekilde bulunmuş oldu arkadaşlar. altıncı sorumuza geçtik. Bütünler iki açıdan birinin ölçüsü diğerinin ölçüsünün iki katından on iki derece eksiktir. Buna göre büyük açıyı bulunuz. Yine bu ifadede A, iki A eksi on iki gibi cebirsel ifadeye girebilirsiniz ama biraz karışık çıkabilir arkadaşlar. O yüzden yine değer verecek olursanız bakın küçük açıya altmış dört dersek bütünler dediği için toplamları yüz seksen derece olacak. Küçük açıya altmış dört dersem büyük açı bunun iki katından on iki derece eksikmiş. altmış dördün iki katını aldığımızda yüz yirmi sekiz yapar. on iki azalttığımızda da yüz yirmi sekizden on iki azalttım. yüz on altı olarak büyük açı bulunmuş olur. Ve bu ikisini toplarsam arkadaşlar altmış dört artı yüz on altı yüz seksen değerine ulaşmış olur. Yani bütünler açıya ulaşmış olurum. O yüzden küçük açımız altmış dört, büyük açımız yüz on altı olarak belirlenmiş oldu. Burada büyük küçük açıyı altmış dört bulduktan sonra yüz on altıya ulaşmak için iki katını alacağız. İşlemleri yazmak isteyenler için dört kere iki sekiz, altı kere iki on iki, yüz yirmi sekiz. on iki derece eksiği yüz yirmi sekizden on iki çıkardığımızda altı, bir, bir şeklinde, yani yüz on altıya buradan ulaştık arkadaşlar. yüz on altıya nereden ulaştığımızı anlamayanlar için işlemini de yazmış olduk. Küçük açıya altmış dört, iki katının on iki eksiği de yüz on altı yaptığı için büyük açıyı da yüz on altı olarak bulmuş olduk. Toplamları da yüz seksene ulaştırmış oldu. Bize ne demiş bakın? Büyük açıyı bulunuz demiş. Büyük açı yüz on altı olarak cevabımız çıkmış olacak. altıncı sorunun cevabında diyoruz arkadaşlar. yedinci sorumuza geçtik. Son sorumuz. Yandaki şekle göre A E B açısı ile D E C açısının ölçüleri toplamını bulunuz. A E C açısı ile A E B pardon A E B açısı şu açı ile D E C açısı. Şu açının toplamını sormuş bize arkadaşlar. Şöyle yapacağız. Burada bakın diklik sembolü var. Diklik, dikliğin karşıtı, karşı, karşı değeri arkadaşlar açı olarak doksan derecedir. Burası doksan dereceymiş. Bize şu iki açının toplamını sormuş. Burası bir doğru açı olduğu için toplamı yüz seksendir arkadaşlar. O zaman doksan çıkarırsam ben bu iki açının toplamını bulmuş olurum. Yani yüz seksenden şu doksan derecelik kısmı çıkarırsam geriye şu iki açının toplamını bulmuş olurum. sıfırdan sıfır çıktı sıfır. on sekizden dokuz çıktığında dokuz. Burada sıfır kaldı. Yani bu iki açının toplamı doksan derece olması lazım ki burası yüz seksene tamamlayabilsin. O yüzden yüz seksenden doksanı çıkararak bu iki açının toplamını direkt ulaşmış oldum. Cevabımız doksan derece olması gerekecek diyoruz arkadaşlar. yedinci sorumuzun cevabında bir işlem yapmamız yeterliydi dedik. Evet, burada iki yüz yetmiş üç ve iki yüz yetmiş dördüncü sayfadaki soruları çözmüş olduk arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.